yirmi birinci yüzyılda hala bu, bu hayatları yaşıyoruz diyoruz ve bizim Türk kadınlarının da bir özelliği vardır zaten Türk insanının yaşadığımız hayatlar sadece kendi başımıza gelmiş gibi hissediyoruz. Ya da bazı zaman televizyonlarda görüyoruz, kendi başımıza gelmeyecek bir hayat sürüyoruz. Onları televizyonlarda ya da gazete küpürlerinde görüyoruz. Aslında üç aşağı beş yukarı hepimiz aynı yaşamları yaşıyoruz, hayatları. Ve bunu çok iyi bilen bir insan olduğum için tabii ki bu kitapta da okurlarıma aynı zamanda doğruları ve yanlışları koyuyorum ki bu bir seçenek ve siz bunlardan birini seçin ya da bu sizin yanlışlarınız. Bunları ben size gösteriyorum ve artık aklınızı başınıza alın, devşirin diye bir mücadelem, bir kaygım da var.
Doğru. Yani Şam'da gelin olan çocuklarından ayrı kalmak zorunda kalan bir kadının hikayesi çok mitolojik, mit bir hikaye değil. Benzer örneklerini biz aynı coğrafyada görüyoruz, yaşıyoruz.
Tabii.
Peki baktığınızda kadın erkek ilişkileriyle ilgili e, söylemin daha çok biraz daha büyük şehirlerde, daha rahat bir dünya içinde olan kadınlarla ilgili olduğunu düşünüyor musunuz? Kendi mesleğiniz açısından genel olarak baktığınızda da ya eksik kalan bir taraf var mı konuştuğumuz, yazdığımız, çizdiğimiz şeylerde?
Aslında e, hep eksik kalan yanlar var. Bakın ben bugün İstanbul'da yaşayan biriyim, siz de İstanbul'da yaşayan birisiniz. Bugün ben gazetecilik yaptım, siz de bir nevi habercilik yapıyorsunuz ve biz buradan mesela Batman'a, farklı doğunun illerine gittiğimiz zaman ve ben sekiz Mart'ta kadınlarla o bölgelere de gitmiştim. Ama şunu gördüm, çok net ve samimi söylüyorum. Buradaki yaşayan kadınlarla oradaki yaşayan kadınların dünyası ve gerçekleri çok farklı. Burada köşelerde yazılan yazılarla kadınlar hakkında Güneydoğu'da, Doğu'da, bu coğrafyada oradaki yaşam birbiriyle çok zıt. Bunu ben kendi gözlerimle görmüş bir insanım ve şunu söylüyorum, evet bu coğrafyada çok farklı statüde kadınlar farklı yaşamlar yaşıyor. Ama temel özelliği şu var ki kadın olmak kendi başlı başına bu coğrafyada çok zor.
Peki o söylem